Benim köyde Allah'tan biz de yansaydık dedi. Üç hane. Eskiden dolaplarda yıkanıyorlardı. Hepsine tip proje yaptırdım. Banyolu manyolu. Yanmayanlar keşke biz de yansaydık. Şöyle önüne geçeyim, bir poz da ben alayım. Bilgisayarıma atarsın. Tam buradan her taraf gözüküyor herhalde. Kayıt mı yapıyor, fotoğraflıyor mu? Fotoğraf al bir tane.
Yapmayacak.
Yok. Amca, isim soy isim ne?
Ali Kıvrak.
Ali Kıvrak. Kaç yaşındasınız?
72.
Yangında burada mıydınız?
İstanbul'daydım, duyduk geldik.
Evet. Peki burası daha önce yanmış mıydı? Anlatır mısınız?
Seferberliğin ilanı olduğu sene köylü erkekler gitmişler Sinop'ta şubeye çıkmışlar. Şubede bey bizim şeyimiz, köyümüz yanmış, bizi gönder geri. O da diyor ki komutan, sizin bir köyünüz yanmış, bütün cihan yani yedi yerden cephe açılmış Türkiye'ye. Diyerek böyle göndermiyorlar. O zaman harpten kaçan, geçen, bilmem ne yapan gelmiş burada çoluğunu çocuğuna bir ahır yapmış. O ahırda, senin, hatta benim yetiştiğim gibi herkes ahırda oturuyorlardı. Aha şunlarda.
Ve yapılanlar tekrar yandı o zaman, değil mi?
Hatta yapılanlar 100 sene sonra tekrar yandı. 7. ayın 24. günü yandı köy.
O zaman da mı Temmuz'da yanmış?
İşte bu sefer.
Yeni yanan.
Bu seferkini diyorum.
Evet.
O zamanı bilmem. O dünyada yoktum ki ben. Ne bileyim.
Peki yangını gören biraz alttan. Efendim geçmiş olsun.
Sağ olun.
Bana bakın.
Evet.
Yangını anlatır mısınız?
Yangını saat 3'ü 5 geçe İdris amca diye muhtarın babası ne yapıyor, yanıyoruz falan deyince biz tabii ki o hışmanla kalktık. Kalktıktan sonra hemen telaşayla çıkıyoruz. Hasan Çakır'ın evi peçeden
Mikrofona yaklaştırın.
Evet.
Peçeten tutuşlanmış.
Bana bak.
Bundan sonra bizi elimizden geldiği kadar can telaşesine soğukkanlı olamadık. Eğer soğukkanlı olsaydık belki de yangını önleyecektik. Önleyemedik. Arabalarımızı kurtardık, canımızı kurtardık, mallarımızı hepsini kurtardık. Ondan sonra işte sabaha kadar muhtarla birlikte gelen yardımları valimizden, ondan sonra bakanımızdan, başkanımızdan.
Şu anda çadırlar kuruldu değil mi?
Evet, çadırlarımız kuruldu.
Herhangi bir ihtiyacınız?
Herhangi bir ihtiyacımız Deniz Feneri'nden istiyoruz. Deniz Feneri gelecekmiş galiba.
Onu söylemeyin de bizle alakası yok.
Evet. Evet.
Başka ihtiyaçlarınız var mı? Yani yaralarınız sarıldı mı? Onları şey.
Yaralarımız sarıldı tabii ki. Yani hamdü şükürler olsun. Yani çünkü canımızı kurtardı yani. En büyük yani köylülerimiz, ben yukarı seyredeceğin imamı olarak yani cemaatimin soğukkanlı, biraz da soğukkanlı olduğuna hamdü şükürler olsun. Yani hiç olmasa ölü yok. Baygınlık geçiren var. Peki ben de varım içlerinde. Ama düzeldik yani. Sağlığımız biraz bozuk da olsa ne yaralar sarılıyor yani.
Yaralar sarılıyor.
Unutturmaya yakın yani.
Sağ olun.
Olduk yani. Unutturmaya oldu.
Siz
Ya şey, geldiğimiz gün kısmet olmadı. Başka bir şey diyecek bir şeyim yok yani.
şu an nasılsınız?
Ne diyeyim?
Şu an neler hissediyorsunuz? Yani yaralarınız sarılıyor mu?
Evet.
Bunu anlatın.
Ya nasıl anlatayım? Hiç aklıma bir şey gelmiyor ki. Yani.
Evet.
Şu an belediyemizden çadır ve battaniye, tüp, mutfak, yiyecek içecek yardımı geldi. Kızılay'dan yatak ve battaniye yardımı, yiyecek içecek su bidonları yardımımız geldi. Çevre desteklerden, yardımlardan yardım geldi. Şu an bir sıkıntımız yok. Sıkıntımız hafif hafif gideriyor. Bu kadar.
Evet. Ya beklediğiniz bir yardım türü var mı?
Şu an beklediğimiz yardım, akşama yemek konusunda beklediğimiz bir yardım var. O da bilgi aldık, akşama gelecek. Yarın için Kızılay'ın mutfağı kurulacak. Bu şekil devam edecek.
Önce
İHA yazısını çevirir mi?
yukarı Seyrecek köyümüze geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Tabii afet, bunun önüne hiçbir şey geçemez. Sabırlı ve dirayetli olmamız. Tek sevindirici yönü ölümün olmaması, can kaybının olmaması.
Yaraların sarılması noktasında
Yaraların sarılması noktasında duyduğumuz anda Kızılay'ımızı buraya indirdik. Kızılay'ımız geldi. Gerekli çadır ve battaniye yardımları yapıldı. Bu akşam yemek mutfağımız gelecek. Yarın sabah mutfakta yemekler çıkmaya başlayacak. Tek sorunları havaların sıcak olması nedeniyle eriyen ve bozulan yiyecekler için dondurucu, onları da temin etmeye çalışacağız. Gittiğimizde Sayın Valimize ileteceğim.
Bu gibi konularda da destek olacağız. Evlerin yapılması için haber aldığıma göre Bayındırlık ve Afet İşleri Genel Müdür Yardımcımız yolda geliyor. Bayındırlık Müdürümüz geliyor. Afet kadastrosu yapılacak. Özel idare olarak Vali Bey'le görüşüp harfiyatların kaldırılması, inşaatların yapılması, afet kadastrosunun geçmesi için elimizden geleni yapacağız. Devlet olmanın zaten asli görevidir. Afet konusunda yardımcı olmamız ve halkımıza bakmamız.
İşte 100 yıl önce artık tarihini bilmiyorum. Seferberlik ilan olmuş. Sinop'a gitmiş bizim asker. Şubeye çıkmışlar. Bey bizim köyümüz yanmış. Bizi gönder. Köyde ev köy yapalım. Sizin köyünüz yanmış. Bir köy bütün cihan yanıyor demiş. Şubedeki komutan.
Evet. Yani tarih tekerrür etti.
Tarihteki. Şimdi de 7. ayın 24'ünde köyümüz yandı.
Peki yangından önce bir şey gelmiş başınıza, onu anlatır mısınız?
Aynı köy. Hanım ya öldü. Bir gün önce hanım öldü. İkinci gün köy yandı. Tamam mı?
Hangisi sizi daha fazla etkiledi?
Bunu devlet yapacak. Allah'ın izniyle devlet yapacak. Fakat onu hiçbir kuş kul yapamaz. Allah da geri göndermez düğüne göre şimdi.
Amca şey der misiniz? Köy yandı ama benim asıl içim yanıyor diye.
İçim yanıyor işte.
Onu anlatın işte.
Tamam içim yanıyor. Hanım ölünce iç yanmaz mı? Bekar kalınca Allah korusun hepiniz bekar kaldınız yanmaz mı?
Telefonu olup da bağlatmak isteyen
He? Ya.
Köy yandı diyorsunuz.
Köy yandı, hanım öldü, içim yanıyor. Oldu mu? Aldın mı? Ama para gönderin, para.
Şimdi 1,5 ay önce İstanbul'daydım. Yüreğimde bağırdım kalktım, buraya yanıyor diye. Aynısı başıma geldi yani. Yani bunu korku içimdeydi.
Nasıl gördünüz? Nasıl rüyanızı bir anlatır mısınız?
Yüreğimde burada oluyorum köyde, evde. Okul yanıyor, burası okul. Bağırıyorsun yüreğimde, okul yanıyor, köy yanıyor diye. Tekrar bir ay, işte bir ay olacak cuma günü geldim. Aynı peresi başıma geldi yani.
Peki o an neler hissettiniz?
Yani yangın.
Yani rüyanız aklınıza geldi mi?
Yüreğimde yani bir zaman aklım başıma gelemedi yani o şekilde.
Yani bu yangın olduğunda rüyanız aklınıza geldi mi hemen? Ne düşündünüz?
Geldi. Hemen geldi dedim, ben bunu gördüm. Ben dedim bunu gördüm. Bana dedim gösterdi Allah'ım.
Peki her şeyinizi kaybettiniz mi burada? Yani eviniz tamamen yandı mı?
Yok, evim duruyor Allah'a şükür. Evim duruyor işte o samanlığı söndürdüm oradan ateş yandığı gece.
Evet.
Ev duruyordu tek.
Herhalde can kaybının olmaması siz onu bir söyler misiniz?
Olmadı.
Can kaybı yok en azından.
En azından can kaybı yok. Komşularımda filan hepsinin yani başı sağ olsun, cana gelen mala geldi. Başka bir şeyimiz yok.
Efendim, bizim bu köy 1914'lerde böyle bir daha yanmış. Fakat dedelerimiz de o anda harbe gidiyorlarmış. Boyabat'a inmişler. Boyabat'ta izin istemişler. Kumandan da demiş ki bizim köy yandı deyince kumandan da oğlum dünya yanıyor. Sizin bir köy yanmış ne olmuş filan diye böyle cevap almışlar. Yine de 10 gün filan izine gelmişler.
Tarih yine tekerrür etti. Ama bu sefer savaş yok değil mi?
<laughs> Savaş yok bu sefer.
Onu der misiniz?
Bu sefer savaş filan öyle bir şey yok. Tamam.
Yok, şunu deyin. Tarih tekerrür etti ama bu sefer.
Ha, tarih tekerrür etti. Böyle yani.
Su sulayacaksın oraya.
Yeğenim hoş geldiniz. Nasılsınız?
www.vitrinhaber.com, Sinop'un haber vitrini.